Merhaba, iyi günler sevgili seyirciler. Nasılsınız? İyisinizdir inşallah. İyi olmanızı Cenab-ı Allah'tan diliyorum. Allah izin ederse inşallah bugün yaprak sarması yapacağım. Bunun için malzemelerim, hemen iç harcını yapacağım tabii ve bunun için malzemelerim şöyle 2 adet kuru soğan doğradım küp küp. 2 adet domates doğradım küp küp, şöyle küçük. 2 diş sarımsak var burada, onu da küçük küçük doğradım. Yarım demet maydanoz, onu da doğradım ama çok hani küçük olmasa da olur dedim. Şöyle 2 adet tavuk bulyon var şurada. Islattım. Onu da içine katacağım. Güzel oluyor tavuk bulyon. 1 yemek kaşığı salça, domates salçası, 1 yemek kaşığı da biber salçası. 2 yemek kaşığı salça var şu anda. 1 su bardağı sıvı yağ. Yaprak sarması sıvı yağını çok seviyor. O yüzden hani yağdan kaçmamamız gerekiyor, aşırıya gitmediğimiz sürece. Şöyle 1 çay kaşığı tuz. Tuzu azalttım çünkü yaprağım salamura. Salamura olduğu için tuzu azaltıyorum. Bir de tavuk bulyonun tuzu var. Ve o yüzden 1 çay kaşığından hatta az bile olabilir tuz. 1 çay kaşığı kırmızı pul biber, 1 çay kaşığı karabiber, 1 çay kaşığı sumak. Ben ekşiyi seviyorum. Sarmalarda güzel oluyor. 1 çay kaşığı nane, böyle tepeleme olacak. Kuru nane. 1 çay kaşığından fazla kimyon. Çünkü yaprağın hazmı zor olduğu için kimyonu bol atıyorum. Daha rahat olsun diye. Ve 1 tatlı kaşığı isot. İsotu çok seviyorum böyle kurularda, sarmalarda. O yüzden ben isotu bol kullanıyorum. Bir tane limonu sıktım. Şöyle yarım çay bardağına yakın limon suyu ve nar ekşisinde 3 yemek kaşığı kadar katacağım. Yine hani bakacağım şey olaraktan belki 4 de olabilir ama yemek kaşığıyla atacağım için onu bir kaba koymadım. Ve 3 su bardağı, şöyle 3 su bardağı pirinç yıkadım, hazırladım ve şimdi yapma aşamasına geçeceğim. Şimdi ocağımı yaktım. Sıvı yağ ve soğanla başlıyorum. Şöyle soğanlarımızı. Şimdi bunları biraz soteleyeceğim.
Evet, soğanlarımız bayağı bir oldu. Ve şimdi domateslerimizi ilave edeceğim. Az da domateslerin ölmesi lazım. Evet, domatesler de dolu oldu. Şimdi salçamızı atıyoruz, salçalarımızı. Biber, 1 yemek kaşığı biber, 1 yemek kaşığı domates salçası. Ve şimdi baharatlarımı da atıyorum ki daha iyi özleşsinler. Ve sarımsağı. Sarımsağı biraz geç atıyorum ki yanmasın diye. Çünkü sarımsak yanınca o güzel kokunun yerini başka bir koku alıyor. O yüzden çok yakmıyorum sarımsağı. Ve şimdi pirincimizi 3 su bardağı pirincimiz ve bunu yıkadım. Hazır halde ve şimdi karıştırıyoruz. Bu iç harcını tabii siz yaprağınıza göre de ayarlayabilirsiniz. Yani ne kadar yaprak çıkartıyorsunuz, ne kadar yaprak sarmak istiyorsanız ona göre iç harcını çoğaltıp veya azaltabilirsiniz. Ben elimdeki yaprağa göre yalnız yaprağı ölçmedim. Hani tartmadım, ölçmedim dedim. Tartmadım. Salamuradaydı. Kendim hani göz kararı öyle bize yetecek kadar çıkarttım.
Ama bizim arkadaşlar tartarak yapıyordu. Onun ölçüsünü ben alır açıklama bölümüne yazarım. Hani 1 kilo yaprağa ne kadar pirinç gidiyor, ne kadar soğan gidiyor. Arkadaşlar sipariş yaptıkları için onlar ölçü ölçü biliyorlar. Ben onlardan alırım o tarif şeyini, ölçüsünü ve evet, şimdi tavuk bulyonumuzu ekleyeceğiz. Onu şöyle bir suda erittik biraz. Yumuşadı ve karıştıracağız. Dağıtacağız içinde tavuk bulyonumuzu. Ve bir limon, sıktığımız bir limonu suyunu ilave ediyoruz. Ve limonumuzun arkasından şöyle yemek kaşığıyla 1, 2, 3 yemek kaşığı nar ekşisi yeterli olacak. Ve en son maydanoz. Yarım demet maydanozumuz vardı. Çok ince doğramadım. Yani çok ince olmasına gerek yok. Piştiği için. Ve iç harcımız hazır. Şimdi ocağı kapatıyorum. Az dinlendiriyorum. Yani hafif bir soğuması lazım. Ilık olması lazım. Zamanınız varsa soğutabilirsiniz. Yoksa ılık halde de sarabilirsiniz. Evet, yaprakların saplarını atmadık. Tenceremizin tabanını böyle seriyoruz. Sonra da şöyle yapraklarla kapatıyoruz ve üstüne sardığımız sarmaları koyacağız.
Evet, sarmamızı sardık ve bitti. Tavamızı yıkamadık tabi. O yağıyla şöyle bakın, şöyle çok az bir salça aldım. Şöyle ve bu salçayı şöyle bir ezdiriyorum. Çünkü suyunu şimdi koyacağım. Sıcak su kullanıyorum ve şöyle çok az göz kararı da yağ serpiyorum. Nasıl diyeyim, yarım çay bardağı kadar. Ve şimdi şöyle getireyim. Tenceremizin üstünü, sarmalarımın üstünü daha doğrusu kapattım yapraklarla ve kararmasın diye. Çünkü üstünde kalanlar kararıyor. Hepsi aynı renk olsun diye kapattım. Üstüne alınacak kadar su doldurdum, sıcak su. Ve şimdi ocağımı yakıp kaynamaya bırakacağım. Ha, bir de tabak koyabilirsiniz. Çaylar, sarmalar patlamasın diye. Ben de belki koyarım. Şöyle düz bir tabak. Servis tabağı. Kapatıyorum. Bastırıyorum. Evet. Suyu yüzünde. Şimdi bu çeker. Birazdan yine bakarız. Çünkü pirinçli olduğu için suyu çok çabuk çekiyor. Ara ara bakacağız. İstediği zaman suyu koyacağız yine. Evet, sarmamız pişti. Servise hazır. Şimdiden siz yaparsanız, denerseniz afiyet olsun. Abone olursanız, paylaşırsanız çok mutlu olurum. İyi günler, mutlu kalın, sağlıkla kalın, hoşça kalın.